Evet sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bu haftadan itibaren giyim sponsorluğumuzu üstlenen Gölhisar M15 mağazalarına teşekkür ediyoruz. M15 mağazaları bir göl beton kuruluşu. Ali Rıza Oral ve oğullarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Her iki televizyon programımızda bizleri böyle baştan aşağı giydiriyorlar. M15 mağazaları Yaylalar Diyarı Gölhisar'ımızın Çeşme Mahallesi Cumhuriyet Meydanı'nda Kibura Alışveriş Merkezi'nin ikinci katında. Bay bayan giyim, genç giyim, çocuk üzerine aradığınız, bebek üzerine aradığınız her şeyin daha fazlasını bulabileceğiniz M15 mağazaları sizlere Burdur'un Gölhisar ilçesinde hizmet veriyor. Özellikle bayram özel indirimlerimiz var. Mutlaka faydalanın. Yine sevgili izleyicilerimiz, Avusturya, Avrupa ve Türkiye görüşmelerimizi sağlayan Digital Mobile Adnan ve Ramazan Duman'a teşekkür ediyoruz. Her hafta çarşamba günü ben Türkiye'deki canlı yayınım için Antalya'ya gidiyorum biliyorsunuz. Havayolu sponsorumuz Akın Seyahat Acentası'na sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yine sevgili izleyicilerimiz, programımızın izleyemediğiniz bütün bölümlerini, kaçırdığınız bütün bölümlerini paylaşım sitesi Facebook'tan Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu sayfamızdan izleyebilirsiniz. Her türlü görüşleriniz, şikayetleriniz, eleştirileriniz için, konser ve festivalleriniz için aşağıdaki iletişim numaralarından, Avrupa numarasından direkt bana, Türkiye numaramızdan Sayın Menajerimiz İhsan Özev'e ulaşabilirsiniz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte bayram özel programımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu. Avrupa Anadolu'dakine.
Namustur her sözün senin.
Ahmet Serttaş'la Avrupa'daki Anadolu sona erdi. Desteklerinden dolayı tüm sponsorlarımıza teşekkürler.
Bire döşek verir kendi yatmaya. Anadolu'dan geldik.